Güneşin doğudan batıp batıdan doğması sosyal medya üzerinde çok fazla konuşulan bir olay oldu. Bu durumun üzerinde Amerika'da çalışan bilim insanları olaya el attı ve şu açıklamaları yaptı. Dünyada yaşanan manyetik kayma hızı oldukça arttı ve bu şekilde artmanın devam etmesi durumunda güneşin batıdan doğup doğudan batması gözlemlenebilir ifadelerini kullandılar. BBC Türkçe'nin yaptığı açıklamaya göre Kuzey Kutbu'nun hareketlerinin Kanada üzerinde yerkürenin kabuğunun altında meydana gelen likit demir jet akımıyla bağlantısı olabileceği bildirildi. Söz konusu araştırmaya imza atan bilim insanlarından Philip W.Livemore, Sibirya üzerindeki manyetik alanın korunduğunu söylerken Kanada üzerindeki alanın zayıflıyor olabileceğini ve bunun da kutbu Rusya'ya doğru hızlı bir şekilde çekiştiriyor olabileceğini savundu. Ayrıca yerkürenin manyetik alanı o kadar değişken ki dünyanın oluşmasından bu yana kuzey ve güney kutupları çok fazla yer değiştirdi. Fakat 700 yıldır aynı şekilde açıklamaya göre yapının 700 yıldır aynı şekilde durduğu fakat bunun her an değişebileceği söylendi. Yaklaşık 5700 santigrat derece sıcaklıkta çoğunlukla sıvı ve demirden oluşan çekirdek, ayın hacminin 3'te 2'sine yakın bir hacme sahip bulunuyor. Dünyanın manyetik alanını da burası oluşturuyor. Gezegenlerin ve özellikle dünyamızın manyetik alanlarının nasıl oluştuğu henüz tam anlamıyla açıklığa kavuşmuş olmamakla beraber bu konuda birçok varsayım ortaya atıldı. Bu varsayımların en güçlüsü ise gezegenlerin dev birer dinamo gibi davranarak kendi manyetik alanlarını oluşturdukları yönünde kendisini gösteriyor. Bu durum bazı kişiler tarafından normal karşılanıyor olsa da bazıları da bu durumun dünyanın sonunu getirdiğini savunuyor. Fakat bilim insanlarına göre manyetik kutbun kayması dünyada güneşin batıdan doğup doğudan batmasına neden olacak. Ancak bilim adamları bu konuda henüz bir açıklamada bulunmadı. Aslında bu sorunun cevabını kimse bilemez. Çünkü kainatın yaratıcısı ve sahibi olan Allahü Teala insanların dünya hayatına son vermeyi murad ettiği zaman yaratıp kurduğu bu hassas nizamı yine kendi irade ve hesabı dahilinde bozacaktır. İşte o zaman güneş batıdan doğacak, bunu gören insanlar dünyanın sonu geldiğini kesin olarak anlayacaklardır. Fakat artık tövbe kapısı kapanmış olacağından bu idrak edişin kendilerine hiçbir faydası dokunmayacak. İş işten geçmiş, fırsat elden kaçmış olacaktır. Manyetik kutup noktalarının yüz binlerce yıl sonra tekrar yer değiştirme ihtimalinin hız kazanması, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmaz. O zaman herkes iman ederse de fayda vermez hadisini hatırlattı.
Bu konu aslında hadislerde de sıkça geçiyor. Son peygamber Hazreti Muhammed'in hadislerinden haber verdiği kıyamet alametlerinden birisi güneş batıdan doğuşudur. Hadislerde bu kıyamet alametinin gerçekleşmeden kıyametin kopmayacağı bildirildi. Kıyamet alametleri arasında olan güneş batıdan doğması, doğudan batması arasında çok bir zaman olmayacak. Hadis-i şerifte bu süreyle ilgili iki kişinin alışveriş yapmak üzere kumaşlarını ortaya dökeceği, ancak alışverişi bitirip kumaşlarını toplamayacağı, bir başka adamın devesinin sütünü sağıp ama içemeyeceği, keza bir başkasının hayvanlarını sulamak için su yalağını hazırlayacağı fakat hayvanlarını sulayamayacağı, bir başkasının da ağzına doğru lokmayı götüreceği ancak yiyemeden kıyametin kopacağı bildirilmektedir. Yani kısacası kıyamet bir anda kopacak ve bir anda bitecektir. Sizler de konu hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmına belirtebilirsiniz.